İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor.
Tamam mı Mustafa?
Tamam abi, gidelim.
Dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek.
Hay Allah. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Hadi Sakar koş, çabuk ol.
Tutun lan bavulu.
Tuttuk, ver, ver bavulu.
Dikkatli olsana oğlum.
Ya koş, atla içeri. Hadi.
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya at ayağını, at şu ayağını içeri.
Hangi ayağımı atayım?
Ya ayak.
Düşeceğim ama.
Düşmezsin, atla dedik sana be. Ver şu elini.
Çeksene oğlum.
İşte, yok, dur.
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni.
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Bak ne kadar kolay oluyor, gördün mü oğlum? Merhaba Yusuf abi, nasılsın bakalım?
Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul'a arabayı dağıtmadan götürebilelim.
Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> Merhaba kardeş. Merhaba. Merhaba canım.
Kalk ulan şapkamın üstünden!
Allah razı olsun.
Abi benim ben de teşekkür ediyorum. Ee, ben sinir sıkışması vardı bende. O abim sürdü buraya. Demin buraya bastığımda gördünüz nasıl orada kıvrandığımı.
Ağrı vardı, evet.
He, şu an vallahi ağrı yok.
Yakarak alıyor onları. Yakarak aldı.
He, he.
Yani
Evet.
Evet.
gerçekten aldı.
Arkadaşlar şu gördüğünüz kardeşlerimiz bu işin içinde olmayan insanlar sıra gecesi ekibi olarak, Reha grubu olarak buradalar. Ve geldiler. Sanki Allah onları bize gönderdi. Ve dolayısıyla abi bak ben arkadaşlara da söyledim.
Evet abi. Ha, buyur abi.
Bir kişi Alır ise, yalan dolan çıkar ise bütün vebalı boynunuzadır.
Evet. Kesinlikle abi. Ben şunu söyleyeyim. Hakikaten programa başlarken de ayağımda ağrı vardı. Şimdi az önce gittim sürdüm. Garip böyle bir yanma, ağrıyı komple kaybetti ama.
Şu anda yok.
Evet, şu anda yok. Böyle bir sıcak, böyle bir ısınma var. Ağrıyı komple kaybetti abi. Hatta kaynanam da az önce beni aradı, yüzüyormuş bizi. Dedi o ilaçtan bir tane bana getir. Diğerinde kullanmış ya abi.
Beleş diye.
<laughs>
Paradan kesin. Arkadaşlar, vücut sağlığı dünyadaki en güzel sağlıklardan <coughs> birisi değildir, en öndekidir. Onun için sağlığınıza dikkat edin. Bir yerinizde ağrıyor ise onun dermanını bulmak için mücadele vermeniz lazım. İşte görüyorsunuz vücudunuzun ağrıdığını ve bildiğinizi ve bizi seyrettiğinizi Allah'ın lütfudur ki bizi ayağınıza kadar getirdiğini ve size diyor ki kardeşim bunu al, kendini kurtar, cemi cümlemize geçmiş olsun.
Kesinlikle abiciğim. Ayağınıza kadar yatın, şeref duydum. Mahmut kardeşim, bel ağrısıyla diz ağrısının bazı geçici durumları vardır. Bel fıtığıyla boyun fıtığının asla çözümü yoktur. Yani tıbben de. Yani batı tıbbının da aciz kaldığı yerler var. Özellikle de eklem sıvılarının kaybolmasından dolayı sıvı enjekte ediyorlar. Bir takım parça takıyorlar ama ameliyattan sonra ne olur ne olmaz diye dört yıldır bu tecrübelerin tamamını yaşadığımdan dolayı bir de bel fıtığının, boyun fıtığının da çaresi, umudu bu. Sıvıyla falan olacağına ben asla inanmıyorum.
Bu, bu kaynanam bizim evde kalkarken ayakları ağrıyor. Buna iyi gelir mi bu?
Şimdi Mahmut abi kaç yıldır ağrı bilmiyorum. Yaş herhalde yetmişten fazladır.
seksenden de fazla.
seksenden de fazladır.
doksanın altında, seksenin üstünde.
Şunu samimi olarak söylüyorum. Bak bunu samimi olarak söylüyorum. Eğer bunu üç dört gün kullansın, yemin ediyorum futbol sahasına çıkar.
Milli takıma mı seçilecek ya?
Ya abi onun ağrıları bitti, ağrı.
Gel. Gel içeri gir. Ben, ben ondan alacağım.
Ağrıları bitti.
Şimdi ben arkadaşlar tabii bunu bilmediğim için şimdi yorum yapma şansını yakalama şansımız hiç yok. Fakat içerideki arkadaşlarla alakalı kimin bir yeri ağrıyorsa gelsin dedik. Bizim Reha grubu, Sakatlar grubu olarak espri olsun diye adlarını değiştirdik. dört beş tane ağrısı olan, sızısı olan kardeşlerimiz varmış. Onlara da dedi ki gelin kardeşim sürelim. İçeride biraz önce gördünüz. Kendileri yeminler ederek.